Şaka lan şaka benim. Şu anki benim. The Comedian. Ya bu şakaları yapıyorum ama. Oğlum biri arıyor ya. Alo. Alo.
Şey. Yapalım.
Oğlum şu anlık lan video çekiyorum. Şu an size video alayım mı lan size?
Ne?
Video çekiyorum şu an. Video alayım mı size?
Al al yaz Chester baba burada diye göster hatta.
Durun bir saniye siz. Gelin bir ben brawl stars hesabımı gösterecektim. Öyle bir video yapıyordum ya.
Canlı yayın açsana lan.
Canlı yayını ben zaten yarın açacağım. Cumartesi ve pazar canlı yayın açıyorum. Kick'te.
Sen bize de haber ver.
Neyse hadi ben de videoyu geçiyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Arkadaş aradı. <laughs> Böyle görüyorsunuz. Chester Baba Pro arkadaş. <laughs> Evet. Şöyle görüyorsunuz hesap. Hazır benim hesabımı gösterirken onun da hesabını göstereyim. Nasıl lan? Bir dakika, enderlik değil. En çok kupaya göre bir göstereyim ilk baş. Nerede lan? En çok kupaya göre. En çok kupa şuradaydı doğru. Bu üçü zaten 30 rütbe falan ve hesabını da burada görüyorsunuz. Neyse şimdi şunu bir enderlik yapalım da lazım olacak birader. Neyse arkadaşlar, bu arada bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Birazcık garip bir başlangıç oldu ama hadi bakalım göreceğiz. Her karakteri gösteriyorum bildiğiniz gibi. Bu video bayağı bir uzun olabilir. Göreceğiz artık. Önceki videoyu da hatırlamıyorsanız kartlar kısmına koyabilirim. Bu da tam tamına kaç? 2,5 yıl sonra Brawl Stars hesabımı gösteriyorum. 2,5 yıldan sonra neler değişti bilmiyorum. Bütün karakterlerim var Kenji hariç. Kenji'yi de alacağız, sıkıntı yok. O yüzden bütün karakterler varmış gibi düşünün. O yüzden hemen hazırsanız Shelly ile başlayalım. Evet, rastgele kapatıyoruz. Shelly'de PSG Shelly var. PSG Shelly bu arada nasıl bir şey olduğunu da göstereceğim. Kostüm falan göstereceğim. Bu Boca Juniors Shelly var. Bunu da öyle hepsini alıyoruz zannetmiştim. Bütün Shelly kostümleri var ya, bütün şey kostümleri. Hepsini alıyoruz zannetmiştim. O 149 elmasam falan boşuna gitmişti. O zaman tabii küçüktüm arkadaşlar, şey yapmayın. Klasik Shelly var. Squad Buster Shelly, Sheriff Shelly var. Ve burada aksesuarımız böyle. Eşyamız, yıldız gücümüz, hiper şarjımız var. Emojiler de bu şekilde görebiliyorsunuz. Nita'ya geçelim. Nita'da da sadece 3 kostümümüz var. Panda Nita, Jelacık Nita ve Rui Show Nita var. Hemen şöyle açalım. Aksesuar böyle, aksesuarlar böyle, eşyalar böyle, yıldız gücü, hiper şarjı yok. Hiper şarj hariç her şey var. Emojiler de böyle, sadece bu yok. Bu da bir şey neydi? Mücadeleyle bütün emojileri veriyorlardı. O mücadeleler geri gelirse güzel olur.
Colt'ta da Rock Yıldız Colt, Haydut Colt, Köpek Balığı Colt ve Kara Melek Colt var. Hemen şöyle aksesuar böyle, bu aksesuarı da almak istiyordum da hala alamadım. Böyle yıldız gücü, hiper şarjı yok. Emojiler bu şekilde. Bull burada gördüğünüz gibi en çok kostümü olan karakter Bull bende. Viking Bull, Sporcu Bull, Defans oyuncusu Bull, Barbar Kral Bull, B800, Aslan Bull, Viking Bull. Sadece olmayan 3 kostüm var. Bir de bir tane de uzay boğası Bull var. Yani çok nadir olan bu kostüm bile var. Bunu sezonunu almıştım B800'ün. Aksesuar, eşya, yıldız gücü böyle. Hiper şarjı da var. Emojileri böyle. Brock. Brock'ta da bayağı bir kostüm var aslında. Yeni kesim Brock ne ya? Böyle miymiş ismi? Brock sahilde teypli Brock ve Super Ranger Brock var. Aksesuarlar falan görüyorsunuz. Eşya, emojiler de bu şekilde. Ve bu emojiyi de yanlışlıkla aldım. Oyun bir anda kasmıştı. Buna tıklamışım. Bilmiyorum nasıl tıkladım. Sonra bir anda tık diye aldı. Çok garip bir şekilde. Neden bilmiyorum. <laughs> Böyle bir anı da var. Şöyle ben kendi sesi kısayım. Kendi sesimi duyamıyorum. Böyle bir anım da var arkadaşlar. Normalde eğer ki bunu almasaydık Buster'ın sezonunu alacak. Konuşamadım ya.
Ya o.
Buster'ın sezonunu alacaktık. Sadece 19 elmaslık bir şeydi. El Primo'da da Saf Gümüş El Primo, El Krazon ve Sünger Bob El Primo var. Ben bunların rastgelesini açayım. Aksesuarlar falan böyle bu şekilde. Emojiler de bu şekilde. Barley'de artık biraz hızlı geçmem lazım. Daha video 6 dakika falan oldu. Altın Barley, Büyücü Barley, Akçaağaç Barley, Kırmızı Büyücü Barley var. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler de bu şekilde var. Poco. Poco'da da sadece tek kostüm var. Hala aynı yani, bir şey almadım. Ve alacak kostümleri de düşüneyim. Pis Poco, Desperado Poco veya CCTV Poco alabilirim. O da daha da sonra sizler oylarla birlikte söylersiniz. Emojiler bu şekilde, Aksesuar yıldız gücü bu şekilde. Rosa'da da hiçbir şey yok. Bunda da Amigo Rosa'yı alabilirim. Burada Aksa yıldız gücü bu şekilde, yıldız gücü yok tabii ki de. Emojiler bu şekilde. Jessie, Şövalye Jessie ve şey var. Oyuncak bebek Jessie. Aksesuar yıldız gücü bu şekilde. Emojiler de bu şekilde. Dynamike, Küflü Mike ve Klasik Dynamike var. Aksesuar yıldız gücü bu şekilde. Emojiler bu şekilde. Tick'te de Kerberos Tick diyordum ya. Bay Yengeç şöyle. Kral Yengeç Tick, Kardan Adam Tick, Bay Yengeç Tick var. Niye yengeç iki tane var bilmiyorum. Aksesuar bu şekilde. Emojiler bu şekilde. 8 bitte de piyano 8 bit daha geçen gün çıkmıştı aşamalıdan. Bu sezonun aşamalısından çıkmıştı ve güzel bir kostüm bu arada. Eğer ki aşamalıdan çıkmıyorsa alabilirsiniz. Perili Köşkü 8 bite güzel. Aksesuar bu şekilde. Emojisi de zaten bu şekilde.
Rico'nun da bir sürü kostüm var. Diğer kostüm olarak Rico var, yani bir sürü kostüm olan ikinci karakter Rico büyük ihtimal. Tavuk Rico, Ateş Böceği Rico, Bölüm Sonu Rico, Hükümdar Rico, Elmas Hükümdar Rico var. Aksesuar bu şekilde, emojiler de bu şekilde. Daryl'da da en eski Daryl kostümü Mega Kutu Daryl var. Maskot Daryl, Omega Kutu'da Daryl var. Bunlar aksesuarlar bu şekilde. Emojiler bu şekilde. Penny'de de Ay Laneti Penny var. Başka bir kostüm yok. Aksesuarlar bu şekilde. Emojiler de bu şekilde. Carl'da Goblin Carl ve Sultan Carl var. Aksesuarlar bu şekilde. Emojiler de bu şekilde. Jackie'de İnşaatçı Jackie ve Dalga Ustası Jackie var. Aksesuarlar bu şekilde. Emojiler de bu şekilde. Gaz'da sadece izci gaz var. Aksesuarlar bu şekilde. Emojiler bu şekilde. Boğa'da hiçbir kostüm yok. Horus Boğa ve Zebani Boğa arasında kaldım. Onu da zaten oylamayla size söyleyeceğim. Daha da sonra vakti gelince siz kararınızı verirsiniz. 2 aksesuar ve 2 yıldız gücü de var. Emojiler de bu şekilde.
They say she wrapped up in herself. Haters.
Emz'de de bu şekilde kostüm var. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Stu'da sadece Superstar Stu var ama Noel Baba Stu geldiğinde Noel Baba Stu'yu almayı düşünüyorum eğer ki elmasım kalırsa. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Piper'da sadece pembe Piper var. Eğer ki alırsam Kelebek Piper veya Bayraktar Piper alabilirim ama Piper'la oynamadığım için gerek yok. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler de bu şekilde. Pam oyunun en az oynanan ve ben de 40 yıl önce 20 kademe yaptım, yani 20 rütbe. Buna da anlayabilirsiniz yani 62 olduğu için bu ustalıklar gelmeden önce 20 rütbe yapmışım. O zaman güçlüymüş herhalde, bilmiyorum. Hiçbir kostüm yok. Borsacı Pam'i alabilirim veya yeni zombi Pam'i de alabilirim. Zombi Pam'i bitti bilmiyorum. Onu almaya da bilirim, bilmiyorum. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Orada böyle bir emoji varmış, ben bunu koyayım ya. Frank'te daha çok kostüm var zannetmiştim, yokmuş. Mağaradan Frank ve DJ Frank var. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Bibi'de çok özel bir kostüm var. Bu kahraman Bibi şu anlık hiçbir yerde bulamayacaksınız. B800 kahraman Bibi. Bir de bir tane daha göstereceğim, göreceksiniz. Böyle aksesuar ve yıldız güçleri bu şekilde. Hiper şarjını da bir zaman açarız zaten. Bibi'nin de böyle emojileri bu şekilde. B'de de baş düşman B var sadece. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Nani sadece Çan Nani var. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Edgar'da hızlı slash Edgar ve kara maskeli Edgar var. Aksesuarlar falan bu şekilde, emojiler bu şekilde. Griff yine az oynadığım bir şey ama az oynadığım bir şey diyorum. Az oynadığım bir karakter ama 17 rütbe yaparken oynayacağım. Burada da Rekortman Griff almayı düşünüyorum. Griff'e de son zamanlarda kostüm yok. Onlar da gelirse güzel olur ve aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde.
Grom mücadeleyle almıştım. Kraken Grom'u yine almayı düşünüyorum. Yani hepsine en önemlisi Kraken Grom'u almayı düşünüyorum. Sonra Noel Baba Stüdyo. Bunların ikisini net almak istiyorum. Güzel kostümler. Siz de eğer ki varsa elmasınız alabilirsiniz. Ve o karakterlerde kostümünüz yoksa alabilirsiniz diyorum. Aksesuarlar bu şekilde. Emojiler bu şekilde. Hatta bir tane mücadeleyle verilmişti bu. Yani bundan daha fazlası verilmişti. Ben sadece bir ilk mücadele kazandığım için, bir tane kazandığım için bunu almıştım. Bonnie'de iki tane kostüm var. Tek boynuzlu at Bonnie ve topçu Bonnie. Eğer ki bir zaman dokungaç Bonnie'yi de alabiliriz. Aksesuarlar bu şekilde, emojisi bu şekilde. Gale'da da Kaplumbağa Gale çıktı. Daha bence Gale kostümüne gerek yok. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri de bu şekilde. Colette yine kostüm yok. Müfettiş Colette'i almayı düşünüyorum. Artık bakacağız. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Belle'in de bu sefer ya sarmaşık bel ya da ejderha beli almayı düşünüyorum. Ejderha bel belki de aşamalıdan çıkabilir. Ona da bakarız. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Ash'in de tabii ki de iki tane kostüm var. Pizza fırını Ash. Bunu da kulüp etkinlikleriyle almıştım. Krampus Ash. Aksesuarlar bu şekilde. Eşya, emojiler bu şekilde. Lola yine özel bir kostüm var. Yani bu kostümün renk seçeneği var şu an süslü rol Lola diye ama bunun ana şeyi bu. Aksesuarlar bu şekilde, daha farklı kostüm yok. Emojiler bu şekilde. Sam'de katil paylanço Sam var. Daha da iyi bir şey olduğunu zannetmiyorum. Belki Yeti Sam olabilir. Sezar Sam de olabilir ama daha farklı bir şey almayı düşünmüyorum. Sam için zaten Sam'i de ben çok oynamıyorum. Sadece belki 20 rütbe yaparken oynarım. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Mandy de bu şekilde. Magma Mandy almıştım. MC Mandy de varmış lan bende. Allah Allah. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Macy'nin sezonu almıştım ve benim ilk 25 yaptığım karakter ve mekanik Macy de varmış bende. Çıkmış herhalde, bilmiyorum. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde ve bayağı bir düşmüştüm ama belki yükseltebilirim, bilmiyorum. Hank'i zaten Rodeo Hank'i almıştım daha yeni. Bir de eks olarak köpek balığı Hank var. Pardon, köpek balığı diyorum. Köpek balığı tankı Hank var. Yani aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Ve şu anlık video daha 14 dakika var. Biz daha destansları bitiriyoruz yavaş yavaş. Ve bu videonun süresini şey yapabiliriz. Bir ara gibi düşün. Like atma arası. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için bu kadar uğraşıyorum ve bunun videosunu neyse. Sizin için bu kadar uğraşıyoruz. Lütfen like atmayı eksik etmeyin. Pearl. Pearl'de de Periskop Pearl ve Altınka Pearl var. Antike Pearl'ü sakın almayın. Çıktıysa kullanabilirsiniz ama baksanıza bu ne oğlum? Yüzü hiç belli olmuyor. Bu ne ya? Periskop Pearl'ü alabilirsiniz ama eğer ki bunu almazsanız da olur. Çünkü Kale Pearl'ü beklerseniz, kale bir şey bir şey Pearl. Onu beklerseniz onu almanız daha iyi olur. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Ben tabii ki de sezonunu aldığım için ilk geldiği gibi sezonunu aldım. İlk geldiği gibi değil aslında. 30'a kadar bekledim. Neyse, Larry ile Lavre.
En iyi kostüm bu ve hala üstüne çıkan bir kostüm yok. Lele Lavre daha zaten kostüm gelmedi. Böyle aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Angelo yine eğer ki çok oynarsam alacağım bir kostüm. Dionos, Angelo. Aksesuarlar bu şekilde, eşya bu şekilde. Eşya diyorum ya. Emojiler o şekildeydi. Berry'de de yine zaten kostüm yok. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Mortis'e gelelim. Serseri Mortis var zaten. First şapkalı Mortis var. Bunun çok bir şey yok. Bu kadar. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Tara'ya gelelim ve bu çok özel bir kostüm. Ben hala karşıda göremedim. Yani bunu normalde alan çok fazla kişi var. Ya hesapları banlandı ya kullanmıyorlar. Şu an Brawl Stars oynamıyorlar. Ya da Tara'yı oynayan kimse olmadığı için. Ya da daha da iyi kostümleri oldukları için. Ama bence bunun üstünde daha da bir kostüm olamaz. Bunlar bile şey. Sırf yani bunlar güzel evet ama sırf nadirlik açısından oynanılabilen bir kostüm. Stara'da var. Stara eskiden bu mavi Tara'ydı. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler de bu şekilde. Bu arada kaçıncıydı bu? 2022 Brawl Stars şampiyonasında verildi. Böyle görüyorsunuz. Genie'de de hiçbir şey yok. Eğer ki alırsam ya kötü Genie ya da bunu alabilirim. Bu da yine oylamayla olabilir. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Ben şuraya bir kızgın şey koyayım ya. Max'in de Turbo Max, Leopard Max, Partner Max var. Partner ne ya? Panter Max var. Aksesuarlar bu şekilde, emojisi de sadece bu şekilde. Mr. P'de de benim eski main'im, en sevdiğim karakterlerden bir tanesiydi eskiden. Ama artık çok güçsüz olduğu için ve bu kadar yani çok güçsüz, bir de başka bir neden de yok. Ajan P'si var sadece. Keşke diğer kostümleri de alabilseydik. Neyse, aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Sprout'ta da almayı düşünüyordum bir tane kostüm ama zaten efsanevi sitesinde mi ne? Yakut Prens Sprout çıktı. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Byron'un hiçbir şey yok ama eğer ki çıkmazsa beyaz Byron'u almayı düşünüyorum. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler de bu şekilde. Aslında ben şunu şöyle koysam yok ya. Squeak'te de patates Squeak ve ay tavşanı Squeak, yapışkan not Squeak var. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler de bu şekilde. Lou'da da hiçbir kostüm yok ve zaten o kadar da çok oynamıyorum. Sadece 20 rütbe yaparken oynayabilirim. Taş trolü Lou. Ama ben şunu bekliyorum. Kral Lou diye bir kostüm vardı. Yani 4. sezon Brawl Pass ile geldi. Onun renk değişimini falan bekliyorum. Eğer ki gelirse onu alırım. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler de bu şekilde. Ruffs tabii ki de çok üzücü bir karakter. El Primo ne alaka ya? Ruffs'ın kostümü yok. Aksesuarları görüyorsunuz. Bu da şey, emojiler.
Sadece Godzilla Buzz bir de Kaiju Buzz var. Başka zaten gerek yok. Aksesuarlar yıldız gücü bu şekilde, emojiler bu şekilde. Frank'in de sadece Autobot Frank var. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Eve'in dikenli Eve var. Bu da çok nadir kostümlerden bir tanesi, şu an satılıyor olmasına rağmen hiç kimse de görmedim. Çünkü daha iyi olan Motra Eve var. Motra Eve bu arada exclusive bir kostüm olacak, haberiniz olsun. Yani Mart'a kadar alırsanız alın, Mart'tan sonra Godzilla temasındaki bütün kostümden gidiyor diyebiliyorum. Mart veya Mayıs olabilir. <clears throat> Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Janet'in yerçekim ustası Janet var ama eğer ki kostüm alırsam Karaperi Janet'i almayı düşünüyorum. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Otis'in Firavun Otis var. Yine çok nadir kostümlerden bir tanesi çünkü Oni Otis var. Yani Firavun Otis satılıyor olmasına rağmen herkes Oni Otis'e yöneliyor. Daha kostüm olmasına rağmen ama ben almayacağım. Zaten kostüm var böyle Firavun Otis. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri de bu şekilde. Buster'ın da hiçbir kostüm yok. Bir zamanlar timsah dostu Buster almayı düşünüyordum. Hala düşünüyorum ama bir gün alabiliriz. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Grey'in de sadece kaçak Grey var ama Dedektif Grey belki alabilirim ama çok kullanmıyorum yine Grey'i. Çok kullanmadım zaten, şuradan da belli. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. RT eğer ki yine kullanırsam kızıl RT'yi alabilirim. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Willow'da sıra, Willow'da hiç bir şey yok ama yine kullanırsam Akrep Willow'u alabilirim. Aksesuarlar bu şekilde, emojiler bu şekilde. Doug'a geldi ve Doug'da da başka bir kostüm yok. Bir tane korsanla alakalı kostüm var, o da gitti. Aksesuarlar bu şekilde, emoji bu şekilde. Ve tabii ki de şu anki main'im Chuck geliyor. Chuck'ta da normal hali daha çok hoşuma gidiyor ama bu çok kullandığım için bu normal hali daha çok hoşuma gidiyor olabilir. Çünkü bunu daha çok fazla kullandım. Bunda da inşallah çöl akrebi Chuck'ı ve 10.000 altınım da var. İnşallah bunu da alabilirim. Saf gümüş altını. Saf gümüş çakı altın ne? Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Charlie'ye geldik. Charlie'de de inanılmaz Charlie ve Gül Kız Charlie var. Aksesuarlar bu şekilde, eşya emojileri bu şekilde. Ya arkadaşlar ben niye emoji eşya diyorum <laughs> anlamadım ya. Mico'da da kostüm yok ama eğer ki alırsam uçsuz Mico'yu alabilirim. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Melody'ye geldi. Melody'yi yine kullanacağımı zannetmiyorum. Harpy Melody'yi alırım ama eğer ki çok kullanırsam bilmiyorum ama. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Lily'e geldi. Lily'de zaten kostüm yok, adam akıllı. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Clancy'de de yine adam akıllı kostüm yok. Aksesuarı çok kötü bir aksesuar almışım. Çok yanlış aksesuar almışım ama neyse. Bu şekilde, emoji bu şekilde.
Mo'da da yine yanlış aksesuar almışım. Niye bilmiyorum. <laughs> Hep Talha dediği için diğer aksesuar daha iyi hız veriyor en azından. Emojileri de bu şekilde. Evet, artık efsanevilere geldik ve artık bitiriyoruz inşallah. Spike var. Karanlık Lord Spike ve maskeli Spike var. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde ve çok iyi bir emoji. Bu eğer ki Karanlık Lord Spike'ınız varsa emojiyi direkt takın. Ha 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 diye gülüyor. Oğlum Spike'ta ses var, daha ne istiyorsunuz? Crow'da da beyaz Crow var. Bir gün ya Anka Crow ya da şu yeni gelen Ay Muhafızı Crow'u almayı düşünüyorum. Aksesuarlar bu şekilde, emoji bu şekilde. Leon'un da şu anlık kostümü yok ama beyaz kurt Leon'u net almak istiyorum. Ama şu anlık çok pahalı, belki seneye ya da seneye kadar farklı bir Leon kostümü gelirse. Olmadı Dinozor Leon olabilir. Aksesuarlar bu şekilde, emoji bu şekilde. Sandy'nin de Kabus Sandy diye bir kostümü var. Video çekiyorum. Sandy'nin de Kabus Sandy diye bir kostüm var. Burada da Uykucu Sandy var. Aksesuarlar bu şekilde, emoji bu şekilde. Emoji animasyon gelmiş bu arada, bayağı bir olmuş. Amber'de de tabii ki de tek efsanevi karakter, tek efsanevi kostüm olan Buz Kraliçesi Amber var. Bende tek efsanevi bu var. Aksesuarlar bu şekilde, emoji bu şekilde ve tabii ki de ben bunu destansıyken aldım. Mac'te de Megalodon var. Megalodon'u aldığım video zaten yeni en son çektiğim bir video. Aksesuarlar bu şekilde, emoji bu şekilde. Surge'de de iki tane kostüm var. Surge 3 taneymiş pardon. Surge Kong, Kraken Surge, Kızıl Şövalye Surge var. Aksesuarları bu şekilde, yine farklı da olabilir ama aksesuarını boş verin. Emojileri de bu şekilde. Ve artık sona yaklaşıyoruz. Chester'ın da sadece karanlık Chester var. Aa bir dakika lan, Orman Ruhu Chester da çıkmıştı pardon. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Bunu da takalım. Cordelius'un da sadece Akıncı Cordelius var ama ondan biz 2 sezon sonra Odin Cordelius gelmişti. Çok pişman oldum ama yine de idare eder. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Kit tabii ki de Çilingir kiti almak istiyorum. Çilingir kiti. Eğer ki zaten bir mücevher var. Yeni çak kostüm geliyor, onu alırım. Supercell Make. Bir de bunu alabilirim. Ya da yeni sezonda daha iyi gelen bir şey olursa onu alırım. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Ve son olarak Draco. Draco'da da zaten alınabilecek bir kostüm yok. Bunu da alamayacağımı biliyorum. Zaten boş verin. Aksesuarlar bu şekilde, emojileri bu şekilde. Ve sadece bende olmayan Kenji. Kenji'yi de bir zaman sonra alacağımı düşünüyorum ve bir tane oylama yapmıştık, onu da ekrana koyarım. Al demişsiniz buradaki kredileri. Sizce alayım mı bilmiyorum, yorumlara yazabilirsiniz. Buradaki kredileri alırsam iyi olabilir. Böyle bu kredileri ala ala belki Kenji açabiliriz. Sonraki karakteri nasıl açacağız bilmiyorum. İnşallah sonraki karakteri bir şekilde açarız. Ben buradaki kredileri çünkü şey yapmak istemiyorum. 800 kredi kaldı zaten. Mega Kumar'a geldi. Belki Mega Kumar'ın içinden böyle şeyler olabilir.
Böyle ilerliyor hala. Neyse, bugünlük videomuzun da burada sonuna gelen, bayağı bir geç oldu. Yarım saat bir kayıt oldum. Bu kayıt oldum ne ya? Bu kaydın şerefine like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoya 7 like değil hatta 10 like gelirse çok iyi olur. Eski videoların şerefine 10 like gelirse çok iyi olur. Bir ihtimal bu videonun 2-3 yıl sonra yeni halini çekme ihtimali var. İnşallah Brawl Stars'ı bırakmazsak veya Brawl Stars'ı bırakırsak bile geri döndüm bir şey diye gelebilirim. Bilmiyorum. Yani geri döndüm dedim uzun zaman sonra diye. Neyse ya, bundan çok gerek yok. Belki 2-3 yıl sonra bakarız. Hesabımda görmüş olduğunuz hatta oyuncu simgelerini de göstereyim. Oyuncu simgeleri bu şekilde görüyorsunuz. Görüyorsunuz bir sürü oyuncu simgesi var. Yani bu kadardı yani, burada karakter istatistikler var. Like abone olmayı unutmayın. Sağdaki ve soldaki videoları da izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmiyordu çünkü Kenji'yi alamadım. Yeni sezonla alakalı çok bir şey olmadı. Bir şey olduğunda gelecek, merak etmeyin. Bunun şerefine de like atmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ne diyormuşuz. Bye bye.